Hollywood filmlerinde gördüğümüz Kızılderili kabilelerinden artık Türkiye'de de var. Emel Aktan'ın kabile reisi Tatanka Yotanka ile yaptığı özel röportajı Korkut Kalkan görüntüledi.
Sağ yanımda Büyük Reis Tatanka Yotanka, sol yanındaysa onun eşi Doğan Güneş. Şu anda Amerika'da bir Kızılderili kabilesinde olduğumu zannetmeyin. Ben aslında İstanbul Özgürlük Parkı'ndayım. Bunlar da Türk Kızılderili kabilesi. Reis Oturan Boğa'ya Kızılderilileri soruyoruz.
Kızılderililer tüm kültürleriyle Türktürler. Türkler Amerika'da, Türkler Türkiye'de. Yıllar önce Sibirya'dan göç eden Kızılderililer vatanları olan bir kısmı Türkiye'ye döndüler.
Saati, güneş gözlüğü, cep telefonuyla modern zamanların reisi bizim Oturan Boğa.
Cep telefonu kullanmak bir modernlik. Kızılderili akıllıdır.
Aslında o Bolu dağlarında eşiyle çadırda yaşıyor. Ancak hem parasızlık hem de ağır kış koşulları Oturan Boğa'nın da sorunu. Bu yüzden İstanbul'a 350 milyon lira olan emekli aylığını çekmek için gelmiş.
6 ay Bolu dağlarındaki at yaylasında bulunan çadırımda eşimle birlikte yaşıyorum. Bazen de annem gelir, onun adı da Sevgi Işığı. Daha sonra kışın dağlarda yaşama güçlüğünden dolayı Bolu'da kendi evimizde yaşıyorum.
Eşi Doğan Güneş de Oturan Boğa'ya ayak uydurmuş. Büyük Reis'in kabilesi için kaç evlat dünyaya getirdiniz?
İki tane erkek. Yalnız kurt, asil kurt.
Dağlarda bayırlarda beraber gezen kabileye çevreden ilgi büyük. Ama onların herkese uzatacak barış çubukları var.
Türkiye'm dört mevsim Bolu adına, her şey bunların adına ben size veriyorum sarışın kelebek.
Teşekkür ederim Büyük Reis. Ben de kabilem adına barış çubuğumu tüttürüyorum. Emel Aktan, CİNE 5 Haber, İstanbul, Sarışın Kelebek.